Sümbül Efendi Eğitim Vakfı Sümbül Efendi Erkek Kuran Kursu'nda bugünkü aşevimizde şehriye çorbamız, bezelye yemeği, bulgur pilavı ve tulumba tatlımız var. Bugünkü aşevimizi karşılayan hayırsever, Allah onlardan razı olsun. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar. Şimdiden bayramınız mübarek olsun.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلْتَكُنْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ تَفَرَّقُوا وَاخْتَلَفُوا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه. فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور.
Sadakallahul azim.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z zalimin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ila'l hakkı ve ila tariqin müstakim. Bi bereketi hatmi Kur'anil azim ve bi hurmeti men arsaltehu rahmeten lil alemin. Ya Rabbel alemin, Kur'an kursumuzda öğrencilerimiz tarafından okunmuş bulunan hatmi şerifi dergâh-ı uluhiyetinde kabul eyle. Ya Rabbi, okunmuş bulunan hatmi şeriften hasıl olan manayı başlarımızın tacı, gönüllerimizin ilacı, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek aziz ruhuna gönderiyoruz, kabul eyle. Ya Rabbi, saniyen cemi enbiya izam Resulü fihamın da ruhlarını haberdar eyle. Salisen âli ashab-ı cüzîn ensar muhacirin tabi'in tebai tabi'in e'imme-i müçtehidin civarında metfun bulunduğumuz Eba Eyyub el Ensari, Sümbül Efendi, Merkez Efendi ve bir cümle Evliya Allah'ın da ruhunu haberdar eyle. Din, vatan ve mukaddesat uğruna canlarını seve seve feda etmiş bulunan aziz şehitlerimizin de ruhunu haberdar eyle. Vatanımızı, milletimizi daima mansur muzaffer eyle. Birlik beraberliğimizi daim eyle. Ya Rabbel Alemin, bilhassa maddi ve manevi yardımları ile Kur'an kursu öğrencilerimizin yetişmesi hususunda Ya Rabbel Alemin vücutlarına sıhhat ve afiyetler ihsan eyle. Kendilerini her türlü zarar ve ziyandan uzak eyle. İş yerinde bereketler ihsan eyle. Yine bu aileden ahirete irtihal etmiş bulunan bütün geçmişlerini rahmetin ile muamele eyle. Makamlarını Kur'an-ı Kerim'in nuru ile purnur eyle. Makamlarını cennet eyle. Hasbel beşer günahlarını affedicisini affeyle. Kendilerini ve geçmişlerini kabir azabından emin, cehennem azabından azad eylediğin kullarından eyle. Ya Rabbel Alemin, içinde bulunduğumuz bu virüs hastalığından bu cümlemizi koru ve muhafaza eyle. Yine her türlü afattan, her türlü sıkıntıdan cümlemizi bertaraf eyle. Ya Rabbel Alemin, e, Kur'an kursumuza bir pirinç tanesi dahi yardımı olmuş bulunan bütün hayır sahibi kardeşlerimizin de hayırlarını kabul eyle. Yine Kur'an kursumuzun kuruluşunda vakıf e, başkanımız, görevlilerimiz, kıymetli hocalarımız Necati Cinkara hocamıza, Mustafa Gökyiğit hocamıza ve Mehmet Şimşek hocamıza şifalar ihsan eyle. Ya Rabbel Alemin, Ee, Kur'an kursumuza hizmeti olmuş bulunup ahirete irtihal etmiş bulunan bütün e, e, hayır sahibi kardeşlerimizi de rahmetin ile muamele eyle. Ya Rabbi, yapmış olduğumuz bu duayı Kabe-i Muazzama'da, Ravza-i Mutahhara'da kabul olunmuş dualar zümresine ilhak eyle. Kâfe ehli imanı ruhu, hayırların fethi, şerlerin def'i, bilhassa Allah rızası için El Fatiha.